Evet arkadaşlar, ben Afyon Deli'den Afyonlu. Hoş geldiniz Hacı Haberler. Yani benim değerli abonelerim, bakın size bugün neler öğreneceğiz veya neler öğreneceğiz. Zaten bilenler vardır. Lütfen ben biliyordum bilmem nesi. Yani polemiğe girmeyelim. Bir misafir çocuğu geldi. Bakalım. Geldi ama sizin telefonunuzdan bir şeyler kurcukluyor. Yani şifrenizi yok veya açtı, bir şekilde açtınız, siz verdiniz. Eğer dosyalar kurcuklamasını veya ne bileyim bakmasını istemiyorsanız gördüğünüz üzere Afyon diye bir klasörümüz var. O klasörü şimdi yok edeceğiz. Bunun üstüne uzun basarak yeniden adlandır diyoruz. Bu tabi telefon ve tabletlerde de olur. Başına nokta koyuyor. Sadece hiçbir şey yapmıyoruz. Nokta koyuyoruz. Tamam diyoruz. Gördüğünüz üzere klasörümüz yok. Ama bu klasörde bir şey oldu veya tekrar onu görünür duruma yapmak için ister noktayı sile, işte o noktayı silmeniz için de zaten ayarlar diyorsunuz. O seçenek düğmesine bastığımızda ayarlar diyorsunuz. Ve böyle bir yer geliyor. Gizli dosyalar göster deyip ister o noktayı kaldırırsınız, isterseniz o şey yani müziği attıktan sonra tekrar bu tiki işaret.